Az göndersen gitmez. Şimdi markete geldik arkadaşlar, bakın. Aras selam ver. <laughs> Baba gel.
Maşallah.
Dökelim hadi, kola dökelim. Sazım neden bu yaga? Sazım neden bu yaga? Metro geliyor. Gelmedi. Arkadaşlar hemen hızlıca bir makyaj yapıyoruz ve hemen evden çıkmamız lazım. Size bakma yani şu an ayna falan yok yanımda ve o yüzden şu an çok zorlanıyorum. Şimdi azıcık kapatıcı kullanıyorum. Bu arada hava gerçekten çok sıcak ve benim şu an süngerim yok. Süngerimi bulamadım sabah. O yüzden şu an çok sinirlendim. İnanılmaz. Ve gözüm görmüyor benim gerçekten. Ben hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Sizler nasılsınız? Birazcık arkadaşlar yandığım için bu kapatıcı birazcık açık geliyor ama Beaulis'in şu kapatıcısı gerçekten çok bereketli ve çok güzel kapatıyor gerçekten. Kefilim bu arada, onu aldım. Bir tık kuru. Çünkü nemlendiricimi sürmeyi unuttum. Bir de yüzüm çok kuru ciddili. Bu kadar. Şimdi bir rimel geçeceğim hemen. Yine Maybelline'in yeni çıkardığı rimeli. Bu çok güzel bir rimel gerçekten. Evet sürdüm ve çok beğendim gerçekten. Aslında saçlarımı böyle örgülü bırakacaktım. Çünkü çok tatlı ve çok salaş duruyor. Ama dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar nereye gidiyorum? Ecrin'e kahve içmeye gidiyorum. Annem de oradan başka bir yere gidecek. Onunla çıkacağız. Yani açıkçası ben birazcık böyle yanmış görüntüsü çok seviyorum. O yüzden de fazla fazla sürüyorum aldığı buralarıma falan şöyle. Hani sanki yanmışım gibi çok güzel görünüyor yani. Ve kamerada az görünüyor. Ben şu an kameradan yapıyorum makyajı. O yüzden çok Allah'a emanet bir makyaj. Bir tık sıkıntı çıkartabilir. Bayağı da sürdüm ama.
Yani yeter herhalde. Yeter deyip hala sürmem peki. Rimel. Çok yaz makyajı yani o kadar rimel şey eyeliner falan çekmiyorum ben. Ruj olarak da Flormar'ın arkadaşlar kaç numarasını, sıfır bir numarasını kullanacağım. Çok güzel bir rengi var. Aslında ben e, şunu sürecektim. Dediğim gibi ama numarası silinmiş bakın. Kiko'nun arkadaşlar on yedi ya da on sekiz numarası olması lazım. Bunu sürecektim ama dediğim gibi çok ağır gösteriyor makyajı. Ben de çok o kadar sevmiyorum ağır. Daha soft bir renk kullanıyorum. Bu renk çok güzel. Sizi o kadar değişik bir yere oturtturdum ki. Şimdi hemen saçlarımızı açıyorum. Düştü. Bu havada gerçekten aslında şöyle hani şey kullanacaktım. Ee, örgülü kullanacaktım. Çünkü hava gerçekten çok sıcak ama hani bunu bu kadar salık bırakmam. Çünkü gerçekten saçlarım çok uzun ve bu sıcakta çekilmez gerçekten. Şimdi hemen şöyle çözüyorum. Pıt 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 pıt. Pıt pıt pıt. Bakın böyle kıpkıvırcık oldum. Aslında örmek çok mantıklı çünkü kabarıklığını da alıyor ve yani yani oluyorsunuz. Bir tık daha. Bir tık yine kabarık ama idare edecek yani. Şöyle parfümümüzü de sıkalım. Bol bol. Bol bol. Tamam. Çıkıyoruz. Saçım bu arada ben böyle bir topladım çünkü o kadar çok sıcak ki. Şöyle bir toparladım ve çantamı alıp çıkıyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz hazırlandık ve gidiyoruz. Gideceğiz umarım yani. Annemi falan bekliyoruz şu an. O gelsin, bineceğiz arabaya, gideceğiz. Ece... Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi biz geldik A V M'ye. Sesim umarım duyuluyordur bu arada. Şimdi geldik, yemek söyledik kendimize. Ee, onu bekliyoruz gelmesini, yiyeceğiz. Ecim benim gözüm neden böyle? Arkadaşlar çok sinirliyiz. Hayır, bizim numaramız otuz beş numara otuz ikide kaldı. Gel peşinize.
Yerde.
Bir türlü iki saat oldu. Bir de sekiz dakika bize adam dedi. on beş dakika oldu abi ya. Buyurun efendim. Olay. Adam bana ne dedi biliyor musunuz? Ee, yandı senin biraz dedi. Sen sen <laughs> bir kadar Ya.
Şey mi gitsek? Parka mı gitsek?
İşte benim manzaram. Şimdi biz arkadaşlar Starbucks'a geldik. Oturuyoruz burada. Şimdi böyle arkadaşlar oturuyoruz yani. Şimdi içeceklerimizi alacağız. Umarım ikimizden biri kalkacak. Bakalım nasıl olmuş, ben yaptım kendi ellerimle. <laughs> Kapı. Bu arada.
Vur dönsün baba, dünya dönsün, gökler dönsün birbirine. Evet arkadaşlar, e, Starbucks'tayız şu an. E, içeceklerimiz de burada.
Beni de göster.
Dragon aldık. Mango Dragon.
Gece hep e, Harry Potter geliyor.
Harry Potter değil mi? İşte içiyoruz içeceklerimizi. Çok mutluyuz. Muhabbet falan ediyoruz. Hava da karardı.
Yedik az önce biliyor musunuz? Karnımız ağrıdı. <laughs> İnanılmaz bir keyifti ya.
Beni çek, beni çek.
Şimdi arkadaşlar içeceklerimizi açıyoruz. Bu arada buzhane bir, buzhane bir içecek almışız. Buzdolabı içiyorum sanki. <laughs> Sanki buzdolabı içiyoruz. Gerçi seslerim kısık. Biraz daha içeyim kalkalım. Şimdi arkadaşlar <laughs> metrobüse doğru <laughs> alıyoruz.
Karar verdik. Sarhoş oldun mu sen?
Buraları çok güzel bu arada. Biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Şu an metrodayız, şaka gibi. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.